Evet, bu şekilde bebeğimizi tamamlamıştık. Şimdi e, boyun dikişini göstereceğim. Şöyle vücutta biraz ip bırakmıştım. Bunun için şöyle ince uzun bir iğne alacağım. İki bebeğimizde de boyun dikişimiz aynı şekilde. Ben boyunları hep en son dikmeyi tercih ediyorum. Nedense bilmiyorum. Şimdi şöyle tacımı çıkaracağım. Şöyle boynumuzu iç kısmına doğru şöyle şu şekilde iterek yerleştiriyorum. Şöyle alt kısımdan görünen kısmı bir, iki, üç, dört ya da dört ya da beş sıra. Şimdi şöyle şu kafayı, evet, boynu içine doğru iteceğim. Dediğim gibi görünen kısmı şuradan saydığımızda düz ördüğümüz sıralar bir, iki, üç, dört, beş. beş sıramız görünüyor. Şimdi şöyle batıyorum. Kafanın içerisindeki son ilmekten çıkış yapacağım. Şöyle kafanın içerisinde, şöyle yakınlaştırayım. Evet, kafanın içerisindeki son ilmekten çıkış yapıyorum. Tekrar hemen bunun alt kısmından batıyorum. Diğer ilmeğimden, kafanın içerisindeki son ilmekten yine çıkış yapıyorum. Tekrar onun alt kısmından batıp diğer ilmeğimden çıkış yapacağım. Bu şekilde dönerek tüm ilmeklerimizden geçiş yapıyoruz. Yalnız bakın, battığım nokta şu ipimi çıkarttığım noktanın hemen altı. Evet, bir diğer ilmeğime geçiş yapıyorum. Arada mesela şu ilmekten çıkamadım değil mi? Tekrar dönüp gelip bu ilmekten de geçiş yapıyorum. Bakın ipimizi çektiğimizde ipimiz hiç görünmüyor. Tekrar buradan batıyorum. Hemen yanındaki ilmekten, kafadaki son ilmekten. Tekrar bu şekilde hiç yani e, şekil değiştirmeden aynı bu şekilde dönerek sıra boyunca bu şekilde dikeceğim kafayı.
Evet, bu şekilde kafamızı arka kısmı kadar tüm ilmeklerden geçiş yaparak bu şekilde sabitliyorum. Şöyle tekrar bakın şuradaki ilmeğimden de çıkış yapacağım. Evet, şöyle en son şuradan batıyorum. Kafanın içerisinden çıkıp ipimi buraya sabitleyip bitireceğim. Evet, şöyle birkaç noktadan çekeceğim. İpimi kısa kestiğim için iğneme yetişmedi. Evet, şöyle birkaç yerden geçiş yapıp ipimizi de kesiyoruz. Bu şekilde bebeğimizi de tamamlamış olduk. Şöyle şurada bir tane. Evet, bu şekilde. Diğer bebeğimizin de dediğim gibi boyun dikişi e, aynı şekilde bu şekilde tamamlamış olduk.